Büyük maça çok az kaldı. Galatasaray'ın konuğu Trabzonspor. Acaba bugün hangi takım sahadan galip ayrılacak? İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Karşınızda konuk takım Trabzonspor ve alkışlarınızla
Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bugün heyecan dolu bir SüperLig mücadelesi bizi bekliyor.
işte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Galatasaray Trabzonspor'la karşılaşıyor.
1 numara Uğurcan Çakır, 7 numara Roland Sallai, 6 numara Davinson Sanchez, 42 numara Abdülkerim, 17 numara Eren Elmalı, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 20 numara İlkay
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var.
Gündoğan ve 45 numara Victor Osimhen.
Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Victor Ossimen geliyor.
Hava toplarında o kadar etkili bir oyuncu ki ceza sahası içinde rakip defans oyuncuları için adeta bir kabusa dönüşüyor. Kanattan yapılan ortalarda mükemmel pozisyon alıyor ve kafayı vurabilmesi için ona birkaç saniye bile yetiyor.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Victor Ossimen var.
Rams Park Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdük geldi, maç başladı. Mario Lemina, Roland Sallai, Ossimen havadan iyi düşündü. Kaleci bu topun önünü kesti. Ve rakibinden sıyrıldı. Ve harika engelledi.
Torreira, Roland Sallai, Mario Lemina. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ceza sahasında topu rakipten alıyor. Havadan tehlikeli bir top olabilir. Barış Alper Yılmaz, Mario Lemina, Torreira, Leroy Sané. Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor. Bu baskıdan kurtulması gerek. Savunmanın arkasını düşündü. Öne geçme fırsatı. Ve kaleci ve kurtarıştan sonra direğe çarpıyor. Çok iyi bir pas arasıyla atak sonlandı. İlkay kritik bir pas gönderiyor. Ve topa müdahale etti.
Çok kritik bir müdahaleydi. Bu şutun kaleye gitmesine izin verse belki de topu ağlarında göreceklerdi.
Bu topa vurabilir. Şimdi araya giriyor ve top sekiyor. Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Kornerden gole yaklaştı ama az farkla kaçtı.
İdeal bir toptu ama topun yüksekliğini tam ayarlayamadı.
Torreira. Ossimen. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Ve topu dışarı gönderiyor. Taç. Mustafa Eskihellaç. Okay Yokuşlu. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Trabzonspor topu kontrol edemedi.
Torreira. Eren Elmalı. Eren Elmalı. Torreira. Mario Lemina. Leroy Sané. Bu pası kesti ve topu kazandı.
Topu çok dikkatli takip etti.
Mustafa Eski Hellaç. Ve topun kontrolü rakibe geçiyor. Trabzonspor şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor. Ossimen. Orta için müsait. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar. Havadan son derece dengeli bir top. Hakem faulü veriyor. Trabzonspor serbest vuruş kullanacak. Edin Visca için iyi bir pas. Bu top kalecide kaldı. Barış Alper Yılmaz. Ossimen. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Ve bu hamleyle top taca çıkıyor.
Galatasaray şu ana kadar topa sahip olma konusunda üstün olan taraf. Ancak bunu skora yansıtabildiklerini söyleyemem. Favori oldukları maçta şu anda beraberlik var ve pozisyona girmekte zorlanıyorlar.
İlkay. Torreira. Ossimen. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Havadan nefis bir top. Mario Lemina. Ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor.
Ve mücadelede ikinci yarı başladı. Seyir zevki açısından beklentileri karşılayamayan ilk yarının ardından bakalım maça heyecan gelecek mi? Havadan iyi düşündü. Ve penaltı. Hakem penaltıyı veriyor. Skoru 1-0 yapmak için topa doğru ilerliyor. Çok ama çok kötü bir penaltı vuruşu.
Penaltı kaçabilir ama bu kadar da kötü vurulmaz.
Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Şutu kesiyor. Topun dışarı çıkmasına izin vermedi. Barış Alper Yılmaz hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak. Rakip takım tehlikeyi önledi ve topu kazanmayı başardı. Ve bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Edin Visca. Trabzonspor topu kaybetti. İlkay. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Bir anda uygun pozisyon yakaladı. Ossimen ve top ağlarda.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Ossimen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor. Takımı bu golle öne geçen Okan Buruk doğal olarak sevincini yaşıyor. Şimdi bazı hamlelerle savunmaya ağırlık vermek isteyebilir.
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
Trabzonspor santrayı yapıyor ve oyun tekrar hareketleniyor. Bakalım geri dönebilecekler mi?
Okay Yokuşlu. Trabzonspor pozisyon üretme çabasında. Ve müthiş bir müdahale. Trabzonspor oyuncu değişikliğine gidiyor. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Top kenar çizgisinden dışarı çıkıyor. Trabzonspor taç atışı kullanacak. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve Sane topu aldı. Torreira. Ossimen golü atacak mı? Bu arada yardımcı hakemin bayrağı kalktı. Pozisyon offside.
Yani az farkla da olsa offside kararı doğru.
Trabzonspor top kaybı yapıyor. Ossimen. Ossimen koşu yoluna doğru gönderdi.
Sayın Deniz Duman, Sayın Deniz Duman, eşiniz sizi danışmada beklemektedir. Bilginize.
Torreira. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Edin Visca. Etrafında pas opsiyonları var. Abdülkerim Bardakçı topu tehlikeli alandan uzaklaştırdı. Harika oynayarak takım oyununa katkı sağladı ve bu maçtaki görevini tamamladı. Şimdi uygun bir orta fırsatı. Araya giriyor ve top kendisinden sekiyor. Hakemin kararı penaltı. Skoru eşitleyebilecek mi? Penaltıdan faydalanamıyor. Top yandan dışarı gidiyor.
Çerçeveyi bile tutturamadı. Büyük hayal kırıklığı yaşıyor.
Leroy Sané. Torreira. İsmail Jakobs. Trabzonspor topu kaptı. Edin Visca. Topu rakip kaleye doğru sürüyor. Skoru eşitleyebilir. Mutlak pozisyonda inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Doğru reaksiyonu vermek için çok kısa bir süresi vardı ama başardı.
Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Kaleci için rahat bir top oluyor. İsmail Jakobs. Topa müdahale etkili. Trabzonspor rakip kaleye doğru ilerliyor. Kaleci bu topu engellemeyi başardı. Kaleci yine kurtarıyor ve topun kontrolünü sağlıyor. Topu gerçekten iyi takip etti ve elinden kaçırmadı. Top dışarıda taç. Trabzonspor kullanacak. Okay Yokuşlu. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 10 dakika kaldı. Ve hakem Galatasaray lehine avantaja bırakıyor. Trabzonspor topu kontrol ediyor. Artık son 5 dakikaya giriyoruz fakat her şey bitmiş değil. Sadece bir gol fark var. Sané içeride bu ortayı bekliyor. Barış Alper Yılmaz. Farkı ikiye çıkaracak gole çok yaklaştı.
İyi bir vuruş yaptı ama az bir farkla bu fırsatı kaçırdı.
Trabzonspor oyuncu değişikliği yapıyor. Bu topu kaptırıyorlar. Nwakaeme. Ozan Tufan. Trabzonspor son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor. Ve bu mücadeleyi en az 3 dakika daha izleyeceğiz. Roland Şalay, Yunus Akgün, Ossimen.
Roland Şalay. Barış Alper Yılmaz. Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor. Mücadelenin kazananı Galatasaray 3 puanı alıyor.
Çok ortada geçen bir maçtı ve böyle bir maçı bir farkla da olsa kazanmaları son derece önemli bir başarı.
Ossimen bugün iyi bir performans sergiledi ve takımına son derece faydalı olduğunu söyleyebiliriz.
Bu maçta şanssızlık yaşadığı penaltı vuruşu dışında performansının iyi olduğunu düşünüyorum. Attığı gol ve galibiyetle büyük bir teselli buldu.